Siyaset üstü olması gereken konulardan bir tanesi olduğunu inandığımız Murat Dağı'nın yanı sıra Uşak'ta yaşanan ve özetini birazdan size geçeceğim bir konuyu paylaşmak istiyorum. Bu ikinci konu da çok sevimli değil. Bakın, Uşak İl Merkezi'ndeki Aile ve Sosyal Politikalar Müdürlüğü'nün bakıma muhtaç dezavantajlı gruplar için yıllardır hizmet etmekte ve önemli çalışmalar yapmaktadır. Bizler bu kurumları çok önemsiyoruz. Siyaset üstü olması gerektiğini düşünüyoruz. Burada bulunan çocuklar, dezavantajlı gruplar bizler için çok önemli. Peki ne oldu? Anlatalım. 28 Nisan 2023'te kuruluşun ilk kabulünden sonra değerlendirme birimine alınan EFE Kunt isimli 2006 doğumlu bir çocuğumuz çöp atma, daha sonra yapılan tutanaklarla ilgili sizlerle paylaşacağım. Çöp atmak için çıktığında kuruluştan kaçtığı söylendi, tutanak tutuldu. Aynı gece intihar etti ve hayatını kaybetti. Bakın 28'inde kaçtı ve bu çocuk intihar etti. Bu çocuk Eşme ilçemizde yaşayan, babasıyla sıkıntılar yaşayan, ekonomik durumu problemli, babanın sosyal hizmetlere başvurarak ben bu çocuğa bakamayacağım, akrabamız da yok, bize yardımcı olun dedikten sonra tutanak tutulup koruma altına alınması düşünülen çocuklardan bir tanesi. Biraz belgeleri sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bakın şimdi bir genelgemiz var. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın Çocuk Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün 20. maddesinin C bendinde bu çocuklar ilk kabule gelir. İlk kabule geldikten sonra 5 gün, eğer mahkeme kararı aldırılamadıysa 8 güne kadar konaklaması sağlanabilir. Peki bu çocuğumuza ne yapılmış? Bu çocuk önce Şubat ayında Eşme ilçemizin Sosyal Hizmetler Bölümüne başvurmuş. Bu çocuğun koruma altına alınması gerektiği kabulü görmüş ve bu çocuğumuzla ilgili gerekli tutanaklar tutulduktan sonra Uşak ilimize sevk edilmiş. Bu çocuk 2 ay kaldıktan sonra tekrar Eşme'ye izinli gönderilmiş. Ramazan bayramında kaldı ki koruma altındaki çocukların izine gönderilmesi diye bir kavram mevcut değildir. Bu çocuk gittikten sonra Ramazan bayramının birinci günü gidiyor, geri döndü ve çöp atmaya gidiyorum diye kuruluştan ayrıldı ve intihar etti. Şimdi soruyoruz. Bakın 5395 sayılı yasanın 9. maddesine göre Eşme'ye alınan, yine Koruma Kanunu'nun 5. maddesi gereği C bendine göre kuruluşa kayıt yapılması ve koruma kararı alınan çocuk akşam 9'da çöp dökmeye giderken Tek başına nasıl kaçabiliyor? Bu kadar güvenlikli olmayan yerler mi? İkincisi, bu çocuk 16 yaşında. Bu kurumlarda 0-18 yaş kız çocukları Uşak'ta ÇES'te kalabilirken 0-12 yaş erkek çocukları kalabilmektedir. Bu çocuğun yaşı intihar ettiği tarihte 15,5-16 yaşında. Ve bu çocuğun normalde sevk edilmesi gerekirken 8 gün içerisinde sevk edilememiştir. Bu konuyu niçin dile getiriyoruz? Savcılığın yaptığı soruşturma da mevcut. Çocuğun darp edildiğiyle ilgili iddialar mevcut. Ben kurumları ziyaret ettim. Müdürlerden aldığım bilgiler bu kurumların siyaset üstü değerlendirilerek zan altında bırakılmadan bakanlığın bu konuyla ilgili özel çalışmalar yaptığı gerçeği ortadadır. İntihar ettikten sonra yapılan tutanak sonrası bunu da göstermek isterim. Çöp döktüğüne giderken o günkü koruma memuru, bakım elemanının tuttuğu tutanak burada. Daha sonra savcılık kurumda çalışan ismini vermek istemediğim bir zat tarafından bu çocuğun dayak yediğini ve intihara bundan dolayı teşebbüs ettiğini dile getirmekte. 2 ay öncesinden de deterjan içerek intihar teşebbüsü olan bu çocuğun, bir hekim olarak söylüyorum, daha farklı değerlendirilmesi gerekir miydi? Buradan Sayın Bakan'a sesleniyorum. Bu tarz durumlarda, ölümcül durumlarda kurum içerisinde muhakkik tayin etmek kadar anlamsız bir durum yoktur. Kendi çalışanınızı, kendi arkadaşınızı denetleyerek bu işin içerisinden çıkamayabiliriz. O açıdan bakanlığın bir an önce buna müfettiş tayin etmesini, bu konunun daha titizlikle incelenmesi gerektiğine inanıyoruz. Adli mercilere intikal eden bu konunun takipçisi olacağız. Çocuk esirgeme kurumları ve dezavantajlı grupların çok daha özel değerlendirilmesi, çok daha profesyonel ekipler ve daha tecrübeli, eğitimini tam almış kişiler tarafından hizmetlerinin yapılması, bakım elemanlarının bile bu hizmetlerden çok ciddi bir şekilde payını alması gerektiğini düşünüyoruz. Duyarlı olduğunuz için, buraya geldiğiniz için, sesimizi halkımıza duyuracağınız için hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.